At arabasından motorlu araca geçişe tanıklık ettiğimiz bir dönem. Sene bin sekiz yüz seksen altı ve de patenti alınmış olan ilk araç. Ee, yani otomobilin atası diyebileceğimiz modeller bunlar. bin sekiz yüz seksen altı yılında e, e, tabii ki yani en fazla maksimum hızı on altı kilometre olan bir şeyden, bir araçtan bahsediyoruz. Benz'in e, patenti alınmış olan ilk aracı. At arabası, insanlık binlerce yıl boyunca at arabasıyla ulaşımını sağladı, bir noktadan diğerine gitti. Fakat otomobilin icadıyla, yani bu gördüğünüz araçların hayatımıza, insanlığın hayatına girdiği andan itibaren o süreç o kadar hızlanarak günümüze kadar, yani yaklaşık bir yüz yüz elli yıllık zaman dilimi içinde e, müthiş gelişmelere tanıklık ettik. Ve müzenin konsepti de bu gelişim sürecini tarihi bir perspektifte anlatmak üzerine kurulu, ama ben bu katı çok önemli bulduğum için otomobilin icadı anlamında özellikle e, buradan size bilgiler aktarmak istedim.